Şunu söyleyeyim, bir tanrı var mıdır yok mudur bunu mutlak olarak bilebilir misin? Hayır, bilemezsin. Agnostisizmin tutumu burada doğru mudur? Evet, doğrudur. Ancak şöyle bir durum da var. Zaten inanç kavramı agnostiktir. O yüzden bütün inanç akımları zaten agnostiktir. Her teist agnostiktir, her ateist agnostiktir, her deist agnostiktir. Eğer bunlar zaten kesin olarak bilmiş olsalar inanmaya gerek kalmazdı. Dolayısıyla bir teist tanrının varlığını kesin olarak ispatlayabilmiş olsaydı deist ya da agnostik olmak ortada bir şey olmazdı. Aynı şekilde bir ateist tanrının olmadığını kesin olarak, mutlak olarak ispatlamış olsaydı teist ve dinlerin hiçbiri olmazdı. Deizm de olmazdı. Dolayısıyla bunların hiçbiri mutlak olarak zaten bilmiyor. Mutlak olarak bilmediği için hepimiz inanıyoruz ya da inanmıyoruz. İnanç kavramı dediğimde inanmak ya da inanmamayı kastediyorum. Dolayısıyla bunların hepsi zaten inanç. Sizinkinin pozisyonu da ne olmuş oluyor? Zaten hepsinin içerisinde var. Bu yüzden zaten agnostik ateist, agnostik deist gibi, agnostik teist gibi ayrı alt dalları oluşuyor. Bütün bu akımların hepsi zaten agnostiktir. Hiçbirimiz kesin olarak zaten bir tanrının varlığını ispatlayamadığımız için bir tanrının varlığına inanıyoruz ya da inanmıyoruz. Tabi burada delillendirme önemli. Önemli olan burada neye bakacaksın? Rasyonel deliller hangisinde daha fazladır değil. Bu tarafa bakmanız gerekir.